Kuzey köpeğini mi topu aldı. <laughs> Ver topumuzu.
Lan!
Topu ver.
Lan gel gel lan!
Topumuzu ver.
Gel lan!
Topumuzu ver.
Gel lan buraya!
Topumuzu ver.
Gel buraya!
Topumuzu ver.
Gel!
Dur, dur, dur ısır bir.
At!
Topumuzu ver. Tamam aa da ver topumu. Ver topumu. Topumuzu ver. Topumuzu ver. Ver topumuzu. Kuzey topumuzu aldı.
Geliyor baba ya!
Ver topumuzu. Hayır, ver topumuzu.
Bir de
Topumuzu verir misin? Ah. Topu. Kuzey topumuzu aldı. Ver topumuzu. Ver topumu. Topumuzu kaçırdı. Topumuzu verir misin? Kuzey yaklaşma fazla. Ver topumuzu.
O değil mi onu?
Ver bakalım topumuzu. Oğlum ver.
O değil mi bak?
Kuzey bu kimin köpeği ya? Topumuzu, topumuzu ver. O Kuzey'in topu.
At!
Yapma öyle Kuzey, ısır. Topumuzu ver. Ta. Pas at. Yapma öyle Kuzey. Al. Al bakalım.
Selam.
Hadi koş.
Bir şey söyleyeyim mi? Bizim topumuzu ısırıyor ya.
Isırıyor mu? Yok ısırmıyor, oyun oynuyor. Bu köpek benim, benim bu köpeği tanıyorum ben.
Ver hadi bakalım.
Bu köpek benim tatlış köpeğim. Ama bunun adını hala ona ad koymadım ama.
İzin vermiyor bak.
Evet, sinirli biraz. Adını hala koymadım ama neyse.
Ver bakalım. Ver. Ver. Hayır, ayağımı ısırmak yok. Kuzey at bakalım. At bakalım Kuzey.
Ne? Ben atabilir miyim?
Hayırdır. Kuzey at bakalım.
Bak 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 şimdi.
Bak bak şimdi.
Ateş topunu atacağım. Ateş topu gibi.
Tamam hadi bakalım. Hızlatma, üstüne gelmesin. <laughs>
Ben daha hızlı atardım ama.
Getir.
Nasıl attı bak?
Getir.
Ben daha hızlı atardım. Bir de ben at, atsam olur mu?
Getir bakalım.
Sen de at istersen.
Getir bakalım. Getir topu. Ver.
Tamam, ben bayağı uzağa atarım ama.
Ver. Ver bakalım.
Aa, ama bak.
Ver küçük küçük gel. Ver. Ver topu. Ver.
<laughs>
Çok yaramazsın. Ver şu küçüğü. Küçüğü. Küçü, küçüğü.
Kuzey topu ne yaptı bu? Topu ne yapıyor?
Çok yaramazsın.
Kızma oğlum, kızma. Hayır, hayır. Çekil bakayım, çekil abi.
Aldım aldım. Topu aldım.
Çekil. Hayır.
Ay ayağımı ısırıyordu.
Yapma.
Oyun ya.
Yapma ayağım bir ısır, ısırır sizi.
Abi.
Yapma oğlum, dur. Gel.
Topumu getirebilir miyim?
Yakala.
Ya benim de atasım var.
Getir topu. Getir topu.
Bir kere de ben atayım bari ya topu.
Hadi bakalım bir tane de sen at.
Baba arkadaşlar üçü de alsın ya bir de.
Tamam at bakalım, hadi at bakalım. Sen de at.
Nasıl atacağım işte, topu alabilirsem. Şöyle alayım.
Hadi gel Kuzey.
Ya ya.
Kuzey aldı topumuzu. Hadi ver topumuzu.
Beni.
Hadi bakalım, tamam. Teşekkür ederiz köpek. Bay bay. Artık top bizim. Topumuzu geri alıyoruz. Kuzey topunu al. Ayağınla götür. Bak yine mi istiyorsun?
Oh!
<laughs>
Ben ona top oynatacağım. Bizim sitede top vardı, ben onu oynatırım.
Ah köpekler geliyor. Git.
Ay köpekler geliyor.
Aa başkaları da geldi. Yakalayın.
Köpekler de geldi ya.
Tamam ver ver hayır, ver ver ver, ver topumuzu.
Bak topumuzu.
Hadi Kuzey'e gidiyoruz. Hadi bakalım gidelim Kuzey. Kaçır topumuzu. Topumuzu alacak şimdi. Aynen o. Şey skuturu unuttuk Kuzey. Skuturu unuttuk Kuzey. Gel skuter alalım Kuzey, bekle orada. Kuzey nasıl aldı ama?
Köpek geliyor.
Ah.
Hadi hadi hadi. Hayır biz başka bir yere gidelim. Köpek ısıracaktı ya.
Köpek topumuzu aldı Kuzey. Topunu aldı.
Hadi abi bir ısırdı gitti ya.
Evet.
Her yeri köpek köpek yaladı yani.
Evet.